Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sağlıklı bir sebze çorbası yapıyoruz. Hem kendinize hem bebeklerinize gönül rahatlığı içirebileceğiniz bir sebze çorbası olacak. İyi seyirler. Malzemelerimiz: bir avuç kereviz, bir su bardağı kırmızı mercimek, küçük boy kuru soğan, orta boy havuç ve yarım kapya biberimiz. Orta boy tenceremize bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağımızı erittikten sonra hazırlamış olduğum soğanları kavuracağız. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi diğer malzemeleri sırasıyla ekleyip üzerine su ekleyeceğiz. Kerevizlerimizi koyuyorum. Mercimeğimizi ekliyorum. Kapya biberlerimizi ekliyorum. Havuçlarımızı ekliyorum. bir litreye yakın su ekliyorum. Son olarak da çok az tuz ekliyorum. Ben çorbamın biraz e, az tuzlu olmasını istiyorum. O yüzden az attım. Siz damak zevkinize göre tatlandırabilirsiniz. Bunu şimdi kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra blenderdan geçireceğiz. Çorbamız pişti. Mikserde bütün malzemeleri e, ufaltana kadar mikserden geçiriyoruz. Kıvam bu şekilde. Sunum için hazır. Afiyet olsun.